Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zeytinyağlı taze yaprak sarması yapacağız. Tam da mevsimi bildiğiniz üzere. Gördüğünüz gibi şöyle yapraklarımı göstermek istiyorum. Çok güzel taze taze yarım kilo yaprağım var burada. Şöyle çöplerini, kuyruklarını kestim. Sadece yaprak kısımları kaldı. Hepsini temizledim, yıkadım. Şimdi bunları kaynatıp altını kıstığım sıcak suya atacağım. Yaklaşık 30-35 saniye bekleteceğim her bir postayı. Çok fazla değil. Yaprağımız erimesin. Altını kapatsanız bile olur ocağınızı ya da kıssanız. Sıcak suya atıp 30-35 saniye bekleteceğiz. Daha sonra çıkartıp süzgecimize alacağız. Şöyle kaşıkla bastırıyoruz. Çok fazla durmayacak dediğim gibi, çıkartacağız hemen birazdan. Evet, ikinci postamı attım. Bakın hemen rengi dönüyor zaten. Dediğim gibi 30 saniye maksimum bekletseniz yeterli. Çok bekletip yaprakları eritmeyin. Hemen alıyoruz. Süzgeğimize koyuyoruz. Evet, yapraklarımızı süzgeğimize aldık. Onların soğumasını beklerken biz de dolmamızın, yaprak sarmamızın yani iç harcını hazırlamaya geçelim. Gördüğünüz gibi burada yaklaşık 20-25 yemek kaşığı arası baldo pirincim var, dolmalık. Yani o yaprağınızın büyüklüğüne göre değişebilir. Ortalama 20-25 arası pirinç koyabilirsiniz yemek kaşığıyla. Pirinçlerimi iyice yıkadım. Daha sonra şurada 1,5 limonum var. Limonların suyunu sıktım. Daha sonra kabuklarını da buraya koydum ki kabuğuyla birlikte yoğuracağım. Daha sonra bunları çıkartacağım. Çünkü yaprak sarmasında ekşi tat çok önemlidir. Onun için kabuklarıyla birlikte yoğuracağım. İyice tadını vermesi için. Bir büyük baş soğan doğradım. İnce yine gördüğünüz gibi. Yarım baş sarımsaklarım var. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ve 1,5 yemek kaşığı da salçamı koydum. Artık en son olarak da pirincimin üzerine 1 çay bardağı kadar zeytinyağını gezdirdim. Bunları elimle yoğurup karıştırma aşamasına geçeceğim. Zeytinyağını şöyle bir yoklayacağım. Eğer az olursa biraz daha ekleyeceğim. Zeytinyağlı yaprak sarması yapıyoruz çünkü zeytinyağının böyle harcın içerisinde parlaması gerekiyor. Kendini göstermesi gerekiyor. Bu arada 1 çay kaşığı kadar da tuz koydum. Bütün baharatlarımı 1 çay kaşığı koydum. Karabiberi, kimyonu, kırmızı biberi. Şöyle soğan sarımsaklı önce karıştırıyorum. Harcımı daha sonra salçamı da alacağım. Böyle elimle iyice ezerek biber salçası kullandım bu arada, acı tatlı karışık.
Şöyle elimle karıştırırken salçanın içine topaklanmaması için ara sıra şöyle bastırarak, elimi iyice açarak salçanın içinde özleşmesini sağlıyorum. Topak topak olmasın diye içerisinde harcın. Evet, şöyle bir kuru geldi. Bir yarım çay bardağı daha kadar zeytinyağı alıyorum. Toplamda 1,5 çay bardağı zeytinyağı kullanmış oldum. Salçasını ve baharatını isteğinize göre azaltıp arttırabilirsiniz. Gaziantep usulü yapıyorum ben zeytinyağlı sarmayı. Taze yaprak sarması tekrar belirtiyorum. Onun için yaprakları sıcak suya atıp çıkardık. Salamura yaprağı gerek yok biliyorsunuz. Sıcak suya batırmaya. Evet, ama ekşisini ve yağını bol tutun ki lezzetli olsun yaprak sarmanız. Diğer baharatları dediğim gibi isteğinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Evet, şöyle harcımız hazır. Artık yapraklarımız da soğudu. Sarma işlemine geçeceğiz. Şöyle bir soğan tahtası, normal doğrama tahtasını aldık. Çok daha rahat sararsınız böyle bir düz levhanın üzerinde. Orada saracağız. Şöyle pişireceğim tenceremin dibinde göstermek istiyorum. Çelik tencere tercih edebilirsiniz, granit de tercih edebilirsiniz benim gibi. Granitte daha güzel piştiğini düşünüyorum ben. Onun için bunu da pişiriyorum. Şöyle yapraklardan 2-3 tane tabanına serdik tenceremizin. En alttaki yapraklarımız zarar görmesin diye pişerken. Evet, sarma işlemine geçerken her bir yaprağın içerisine bir çay kaşığı kadar koyuyorum. Elimle şöyle yayıp incelteceğim. Sanki yaprağın boyutunda ayarlarmış gibi. Şöyle inceltip dağıtıyorum. İnce bir şekilde. Sonra elimden geldiğince bakın şöyle katladım. Sonra yan taraflardan, sağdan ve soldan yaprağın dağınık kısımlarını toparlayarak katlıyorum ve iyice sıkı bir şekilde elimle sıkıştırarak saracağım. Bakın. Yine göstermek istiyorum. Bir çay kaşığı kadar şöyle harcımdan aldım. Sarma işleminden önce ellerimi iyice yıkadım bu arada. Yaprakların dışı kirlenmesin diye.
Şöyle önce ilk bakın şu şekilde katlıyorum. Daha sonra yanları sıkı bir şekilde, sonra iyice sarıyorum. Bu şekilde yaparsanız yaprağınız dağılmaz, açılmaz ve incecik, bakın kuş parmağınızın inceliğinde bir yaprak sarması elde edersiniz. Ara sıra şöyle harcınızı karıştırın. Gördüğünüz gibi şöyle zeytinyağı dibe çöküp yayılıyor çünkü. Karıştırırsanız zeytinyağını tekrar yüzeye getirirsiniz. Evet, yapraklarımızı sarmaya devam ediyoruz. Bazen şurada fazla kalmış çöpler oluyor. Arada kaçmış, onları mutlaka alın. Evet hanımlar, sarmalarımızı sardık gördüğünüz gibi. Şimdi dolma taşımızı üstüne koyacağız. Ve önceden ısıttığımız, kaynattığımız suyumuzu altını açtık dolmamızın. Kaynar su, kettle'da veya çaydanlıkta kaynattığınız suyu taşınızın üstünü örtene kadar dolduracaksınız. Yaklaşık 1 saat 15 dakika kadar pişireceğiz sarmalarımızı. Kapatmaya 10-15 dakika kala, 15 dakika kala limon tuzu ekleyeceğiz biraz. Onu da şimdiden söyleyeyim, hatırlatayım. Evet, gördüğünüz gibi dolma taşımızın üstünü suyumuz şöyle bakın hareketlendirip göstermek istiyorum. Üstünü tamamen kapattı. Şu an altı açık sarmalarımızın. Kaynara çıkınca altını biraz kısacağız ama çok değil, böyle orta ateşte pişireceğiz sarmalarımızı. Orta ateşte 1 saat 15 dakika kadar pişireceğiz. Kapağınızı da kapatacaksınız tencerenizin. Buyurun, pişmesini bekleyelim. Evet, yaklaşık şöyle bir 50 dakika kadar oldu dolmamızın pişmeye, kaynamaya başlayalı. Bu arada kaynara çıktıktan sonra tam 1 saat 10 dakika 15 dakika kadar pişiriyoruz. Bir saati mutlaka geçirin. Yani 1 saat 10 dakikada anca pişiyor çünkü kaynamaya çıktıktan sonra bütün dolmalar için geçerli bu. Tam anlamıyla güzel, lezzetli bir pişmişlik sağlamak için bu şekilde bir süre tutarsanız çok daha iyi olur. Ve kapağımızı kaldırdık. Ben limon tuzunu ekledim. Kapağı kaldırıp gördüğünüz gibi orta ateşte pişiyor.
Kaynama derecesini de göstermek istiyorum. Kapağını kaldırıp taşı kaldırmadan üzerine şöyle bir çay kaşığı dolusu limon tuzu attım. Bakın yaklaşık 50. dakikada attım, tekrar söylüyorum. Çok erken atmayın. Dolmayı sertleştirirsiniz. Önemli bir püf nokta. Erken atarsanız limon tuzu sertleştirir dolmanızı. Bütün dolmalar için, sarmalar için geçerli. Evet, yaklaşık 50 dakika oldu. Şöyle 20-25 dakika sonra kapatacağım zaten. Size de göstereceğim kapattıktan sonra servis şeklini, pişmişliğini.
Evet, sarmalarımız pişti, hazır. Gördüğünüz gibi tabağımıza servis ettik. Çok lezzetli. Gördüğünüz gibi incecik, çok da güzel sarılmış. İçi güzelce pişti. 1 saat 20 dakika kadar pişirdim ben. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek